Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugünkü bölümümüzde yine sizlerle FIFA on altı diyebiliriz veya F T S diyebiliriz ama ben yine F T S on altı diyorum arkadaşlar. Onu oynayacağız arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi maçında kalmıştık arkadaşlar bu oyunda en son. Şampiyonlar Ligi gerçekten bu Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'la yapacaktık, yapacağız. Daha doğrusu arkadaşlar Başakşehir'le yapacaktık herhalde. İlk başta Beşiktaş'ı yenmiştik arkadaşlar. Sonra önümüzde Başakşehir maçı vardı. Size ben Başakşehir maçını yaptım arkadaşlar. Göstereyim size e, sonucu kaç kaç bittiğini. Lig Resuls'lardan bakabiliriz arkadaşlar. Bakın beş sıfır yendim arkadaşlar siz yokken. Olcan, Podolski iki, Selçuk ve Sneijder'in golleriyle Başakşehir beş sıfır yendim siz yokken. Ondan sonra sizi bekletmemek için hemen e, yani e, demek istemedim ama sizi Şampiyonlar Ligi maçına götüreyim dedim. Bu arada Ajax'la yapacağız arkadaşlar. Bu arada ama Fenerbahçe gibi arkadaşlar formaları ama Ajax yani Fenerbahçe değiller. Zaten olması çok zor yani Galatasaray ile Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi grubunda olmaları. Be- belki de olabilirler. Nereden bilelim? Yasin. Başladık. Gross Gross. Selçuk. Gören de derbi yapıyorlar sanacak ya. Sonra şey e, yorumları yazabilirler. Fenerbahçe ile oynuyor sana. Beni Fenerbahçe ile oynuyor sanacaklar. Yorumları şöyle. E, Fenerbahçe ile oynuyor, buraya Ajax yazmış diyecekler. Ama hayır. Ajax'ın formaları da böyle arkadaşlar. Yasin. Ya, o yüzden yani videoyu tam tamına sonuna kadar belki de yani izlemeden konuşmayın diyorum yani. Bazı şeyleri görmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir şutumuzu çekeceğiz. Direkt kaleye bakacağız arkadaşlar. Ya hayır. Kendisi çekti. Ben bir şey yapmadım ki. İki saniye bekleseydik ölür müydü yani şimdi? Kendisi çekti şutunu. Bana ne, ben çekmedim. Sahtekar ya. Selçuk kafayla karşıladı. Sneijder koştu. Haydi Sneijder. Haydi Wesley. Aferin Wesley. Aferin be Wesley. At lan. At bakayım. Koş oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Arkadaşlar bu Fenerbahçe ya. O Caner Erkin'di. O yanındaki de Katleç'ti. Biz bildiğiniz şeylerle yapıyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe ile yapıyoruz. Velt Lukas Podolski. Lukas Podolski attı. Ve Galatasaray bir sıfır önde Ajax'ta. Ve bu yazıyor, anlamadım. Bunlar Ajax değil ya. Yok. Bunlar Fenerbahçe. Abi ama Ajax yazıyor. Orada Ajax yazıyor. Ajax sıfır G S bir.
Serdar Aziz, biliyorsunuz Serdar Aziz Galatasaray yeni transfer etti. Daha dün transfer etti. Oo, Podolski ne yaptın? Aşıtayım dedim. Aşıttı. Güzel aşıtma değil. Değildi aslında. Üf, işte kabul. Güzel, güzel aşıtma değildi. Grosskreutz haydi. Karşıda kafaya. O seksen sekiz görüyorsunuz Caner. Sol bek. Grosskreutz. Rejimmiş lan. Haydi Podolski. Biraz iyi ortaladı. Çok harika ortaladı ama geri ort biraz yani arka direğe ortaladı arkadaşlar. Yoksa yani güzel ortaydı. Laf yok yani. Lucas. Podolski. Haydi ver bakayım aslanım. Haydi al Bilal. Bilal yapacağını işemezsin. Neos Tatter. Neos Tatter. Neos Tatter aldı. Neos Tatter. Neos Tatter. Neos Tatter. Neos Tatter. Neos Tatter. Neos Tatter. Neos Tatter hatta. Galatasaray'ın yeni transferi Neos Tatter. Aslında Galatasaray bunu transfer etmedi. Galatasaray bunu transfer edecekti arkadaşlar. Bu sezon yani iki bin on beş iki bin on altı sezonunun sonunda bunu transfer edecekti. Çok iyi anlaşmışlar. Sonra Fenerbahçe Galatasaray'ın önüne geçti Fenerler. De daha iyi bir teklif sundular herhalde. Şimdi e, an meselesi artık yani. Fenerbahçe'ye gelmeleri, Fenerbahçe'ye gelmesi an meselesi artık. Neos Tatter'in. Haydi Olcan. Aslanım be. Arkadaşlar şu, bu videoyu çekmeden önce bir beş on beş ya işte beş on dakika sonra önce arkadaşlar bu videoyu çekmeden şöyle bir düşünce vardı aklımda arkadaşlar. Ee, acaba kanalı kapatsam mı filan gibi bir düşünce vardı aklımda. Sıkıcı video çekmek bence. Çünkü arkadaşlar zaten e, video çeksen ne olacak, çekmesen ne olacak. Keyfim için oynuyorum ben. Ama yine de olsun. Size eğlendirmek için. Ama video şöyle videolar çekilecek bence yani. Böyle oyun videoları çekmeye hiç gerek yok. Şöyle videolar çekeceksiniz arkadaşlar. Oyun yüklemeyi mesela parayla oyun yüklemeyi göstereceksiniz. Adam artık kendi kendine oyuna videosunu çekmeye gerek yok. Bize oyun yüklemeyi öğretirsin. E, yüklemeyi bilmiyor herif. Parayı atıyorum. Bu devirde bilmeyen yoktur da herhalde canım yani. Ya bilmeyenler için işte işte yani. Yani bilmeyenler vardır herhalde aramızda. Bu videoyu izleyip de bilmeyenler olabilir. He, ver bakayım penaltımı. Şşş, penaltı. Konuşmayacaksın. Konuşmayacaksın. Konuşursan rezil olursun. Sen ne kullanıyorsun lan? Gel bakayım Wesley. Haydi Wesley. Wesley. Ya Snyder niye sol yaptı? Böyle bu.
Döverim seni. Allah belanı vermesin ya. Ya. Bari adam akıllı ortada da. Bilal gol atsın. Aferin. Olsun arkadaşlar. Penaltının telafisini kornerden sağladık. Penaltının telafisini kornerden sağladık. Olsun yani elimize bir şey geçmiş. Sonuçta golümüzü attık mı attık. Şşş, o yüzden konuşmayacağız. üç sıfır önde bitirdik ilk yarı, ikinci yarıya. Bakalım takıma. Takıma baktım arkadaşlar. Can düşük olanlar var mı? Birazdan değişiklik yaparız inşallah. Buna bildiğim Fenerbahçe ya. Ben çözemedim bu takımı ama. Ajax'ı. Fenerbahçe'ye özeniyorlar herhalde. Kesin Fenerbahçe'ye özeniyorlardır. Haydi Grosskreutz, Yasin. Haydi oğlum. Diğer kanada dön ki. Bak. Bilal, Bilal. Korner. Korner. Wesley mi kullanacak? Evet Wesley. Haydi Wesley. Güzel yap ortayı. Oğulcan geldi, golünü attı. Oğulcan geldi. Oo, ayakkabılara gel, ayakkabılara. Şş, ayakkabılara gel. Süper Lig topu. Bir Real Madrid bayrakları ne? Ayakkabılara bakın Sneijder'in. Gerçek Nike ayakkabıları. Oğulcan'ın ayakkabıları diyor. Nike arkadaşlar, baksanıza ayakkabılarına. Vay be. Oyun güzel yapmış. Dön geriye. Oğulcan diğer kanat. Biraz geriye doğru oldu pas ama. Koş oğlum, koş oğlum. Hadi aslanım, evet. Selçuk ortalar. Selçuk ortalar. Bilal de gol atar inşallah. Evet attı. Bilal gol atar ya. Kaçırırsa onu döverdim zaten. Döverim ki onu. Kaçırmayacak o. Onun kaçırma lüksü yok. O atacak o. Yok. O kaçırmayacak. O kaçıramaz zaten. Kaçırsa benden dayak yer o. Çıkartırım, oynatmam onu. O, o yüzden cezasını biliyor arkadaşlar. O, o yüzden ona göre oynuyor. Bir tane de senden diyecektim. Bir tane de Podolski'den diyecektim. Boşa çıkarttı o söyleyecek bir şeyi. Oğulcan ortaladı. Podolski. Bir tane de senden demeye gerek yok. Zaten varmış Podolski'den bir tane. İkinciyi atardı yani Podolski onu atsaydı. Haydi Wesley, Wesley, Wesley Sneijder attı. Hollandalı Yıldız. Hollandalı Yıldız Wesley Sneijder. Ajax karşısında Galatasaray tarih yazıyor. altı sıfır. Galatasaray Ajax karşısında tarih yazıyor. Haydi. Diego. Duydunuz mu? Diego. Fenerbahçe kopyalar size ha.
Haydi Wesley be. Selçuk. Wesley. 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 Lucas. Cillessen. Kesin bunlar Fenerbahçe'ye özenmeye çalışıyorlar. Ben Galatasaray'ı seçiyorum. Seçtim yani oyun başladığında. At koşu yoluna. Uf, uf, uf. Lucas. İzleyin bakın. Bakın bakın. Çok güzel vurdu. Şey çok az bir farkla topu dışarı yolladı ama Podolski. Bilal. Bilal. Neustatter. Bir golü var maçta herhalde, evet. Podolski'ye. Podolski koştu. Alır sana topu, tamamdır. Ya. Hocam ya. Ulan, ulan Podolski. Ulan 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 Lucas. Ulan Lucas. Ulan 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 Lucas. Yani şimdi sen çok iyi bir futbolcusun. Ama sen bunları yapıyorsun. Beni üzüyorsun. Sen bu golleri atamıyorsun. Bu sefer atarsan seni seviyorum. Aferin ya. Bu kadar işte. Bu kadar. yedi sıfır Ajax karşısında. Şampiyonlar Ligi'nde kesin lideriz arkadaşlar böyle gidersek. yedi sıfır. Çok iyi bir sonuç. Bu sonucu öyle her yerde bulamazsınız. Gollerim şanstan da değil. Güzel orta, güzel şut, güzel çalım, gol. Ya öyle şanstan goller değil. Bu arada arkadaşlar yeni transferler yapmamı istiyorsanız elli like elli elli like'a geçelim arkadaşlar. Bomba gibi bir transfer gelecek size arkadaşlar. Lionel Messi mi yoksa Cristiano Ronaldo mu? Bunu söyleyin. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Ama yorumlarda çoğunlukla hangisi gelirse onu alacağız. Ve bir de o transferi yani ikisinden birisinde oylama çıkacak diyelim. İkisinden birisini alacağız. Ama şöyle elli like geçmeden transfer yapmıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Aha. Ne ustalar. Bizim yaptığımız transfer. Sonra Serdar Aziz. Denayer kaybolmuş. Kayıp Denayer. Bulun onu bana. Denayer'i ben attım. Attım takımdan. Zaten yok şu an. Gitti. Takımdan ayrıldı. Gitti Denayer. Snyder ne yaptın sen öyle ya kanka? Çok kendini yordu.
Trabzon şey ne Trabzon ya of. Arka plandaki marş yüzünden ben de Trabzon diyorum. Niye Galatasaray marşı? Önceki videoda söylemiştim herhalde veya ondan önceki bu videoda o, bu oyunun videosunda. Trabzonspor şeyi çalıyor da marş çalıyordu. Galatasaray'ın çalmıyor, Fenerbahçe'nin çalmıyor, Beşiktaş'ın çalmıyor. Haksızlık oluyor diyebilirim yani şimdi. Bu oyunu oynayan Galatasaraylılara, Beşiktaşlara, Fenerbahçelilere yani bak yani. Paris dört tane atmış şeye Dortmund'a. üç İbra, bir Motta. Tournament. Ligin golcüsü Lucas şu ana kadar. Bakın. Ana arkadaşlar siz, bunun için sizden özür dilerim. En az elli like bekliyorum arkadaşlar. En az. Şöyle bir sıkıntı var. Transfer sezonu kapalı olduğu için transfer yapamayacağız. on yedi tane maç yapacağız. Şöyle lig maçı veya e, kupa maçı, Ziraat Kupası maçı. Hepsinden toplam yani toplam yirmi tane maç yapacağız. On, pardon on yedi transfer sezonu açılacak. Şuna baksanıza, maçlara bakın ya. Gel maça. Bir ton maç var. Bir ton. Beşiktaş'ta derbimiz var. Fenerbahçe'ye derbimiz var. Arkadaşım Mobizen'le gösteriyorum. Paris'te de var. Dortmund'la yapacağız Şampiyonlar Ligi'nde. altı maç yapılıyor zaten Şampiyonlar Ligi'nde. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde mi? Biz liderik. Ana Fenerbahçe sonuncu ya. Fenerbahçe. Hiç yakıştıramadım. Terbiyesizlik ettiniz ya. Haksızlık. Biz A grubundayız. Lideriz. yedi sıfır. Avrupa Ligi'nde Beşiktaş vardır. Tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Trabzon varmış Avrupa'da. Bursa'da varmış. Mainz varmış. Freiburg, Everton, Genoa, Guingamp. Beşiktaş ne dedim ben, vardır yani. Yani koskoca yani şimdi Bursaspor, Trabzonspor varsa Beşiktaş'ta vardır herhalde. Ay. Arkadaşlar bu videoda da görüşmek üzere. Hepinize bay bay.